Türkiye İstatistik Kurumu Nisan ayı enflasyonunu yüzde bir nokta altmış sekiz olarak açıkladı. dört aylık dönemde TÜFE artışı ise yüzde beş nokta kırk altı olarak gerçekleşti. TÜFE'deki artışla S S K ve Bağkur emekli aylıklarına yapılacak olası zam oranı da belli oldu. Gözler enflasyon rakamları ve buna bağlı olarak maaş hesaplamalarına çevrildi. Enflasyon Mayıs ve Haziran aylarında son on altı yılın ortalaması düzeyinde artarsa, Haziran ayında altı aylık enflasyon yüzde altı nokta kırk üçü bulacak. Bu durumda S S K ve Bağkur emekli aylıkları da Temmuz'da yüzde altı nokta kırk üç oranında artacak. Bu durumda iki bin sonrası emekli olanlar için en düşük iki bin dört yüz yirmi lira olan S S K emekli aylığı yüz elli beş lira artışla iki bin beş yüz yetmiş beş liraya, bin yedi yüz altmış iki lira olan esnaf Bağkur aylığı ise yüz on üç lira artışla bin sekiz yüz yetmiş beş liraya yükselecek. Enflasyon tahminler doğrultusunda gerçekleşirse memur maaşlarına da Temmuz'da yüzde altı nokta kırk üç oranında zam yapılacak. altı aylık dönemde TÜFE'de yüzde altı nokta kırk üç oranında artış olduğunda en düşük memur maaşı iki yüz doksan iki lira artışla dört bin sekiz yüz otuz dört lira, en düşük emekli memur aylığı da yüz doksan altı lira artışla üç bin iki yüz kırk beş lira olacak.